Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Bayağı uzun bir süre oldu. on günü aştı video atmayalı. Bugün şöyle bir balkonumuzu yeni yaptığımız şekilleriyle size göstereceğiz. Şöyle bir kafes yaptırdık. Üç gözlü kuşlar için bir alt gözü boş bıraktık. Yaptırmadık alt gözü malzemeleri katmak için. Şöyle kuşlarımızı eşe attık. Gözde gayet güzel bir şekilde. Ama kanalımız şöyle görüyorsunuz, yumurtayı sıvı yapmış. Ona da şahit olduk. Yumurtası sıvı halde. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Kısmet değilmiş. Şöyle size bir diğer kuşlarımızı göstereyim. Şöyle yeni büyüyen çikolata yavrularımız var. Bunlar da hayırlısıyla böyle şöyle bir tane pak mavimiz var. Büyük mavi. Aramız biraz rahatsız. Şöyle bak, çikolata yavrumuzun kardeşi. Şöyle ikinci bir şöyle kümesimizin içi şu durumda. Kuşlarımız birkaç tanesi yeniden yumurtaya oturmuş vaziyette. Şöyle görüyorsunuz. Bir de uçum kümesi yaptırdık. Şöyle uçan kuşlarımızı bu üste alıyoruz. Şöyle size göstereyim burayı da. Şöyle hemen kümesimizin üstünde yeni bir kümes yaptık. Şöyle uçuş kümesi yaptık burayı. Burada meydana götürüp uçurduğumuz yavrularımızı kuşlarımıza attık. Şöyle balkonumuzun altını da komple ızgara yaptık. Toz, bayağı bir toz içeri giriyordu. Sıkıntısını çekiyorduk. Şöyle ızgara yaptık. Biraz daha ferah oldu. Şöyle bir çakmakla dişimiz dışarı geldi o da. Şöyle durum bu arkadaşlar. Akşam üzeri hayırlısıyla kuşlarımızı indirip uçuracağız. Havanın biraz daha serinlemesini bekliyoruz. Hava biraz daha serinlesin. Hayırlısıyla indiririz. Birçok kuşumuz sık da görmek istersiniz umarım. Kanat getirirsiniz siz de. Bir kara olan dişimiz de şöyle hemen giriş kapısının arkasında. Şöyle göstereyim size, yumurta yapmış durumda oturuyor. Görürsünüz siz de. Kanat getirirsiniz, sizlerin de düşüncelerine başvururuz. Fikirlerinizi belirtirsiniz. Şimdiden şimdilik hoşça kalın diyorum. Akşam üzeri görüşürüz inşallah. Kuşlarımızı indirdik arkadaşlar. Bakın hedefimiz tamamlandı. Şu şekilde çimlerimiz çıkmaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Çimimiz de çıkmış. Kuşlarımız üzerinde yemleniyor. Şöyle görüyorsunuz kuşlarımızı. Şimdi bu iki tane kuşumuz aşağıda, onları da bir çıkaralım. Hadi çık sen de çık.
Biraz korkuyor. Kuşlarımız bu şekilde. Bakalım hele. Hayırlısıyla güzel uçuşlar nasip olur bize umarım. Hı. O da çıktı yukarıya. Şöyle göstereyim size hepsini. Kuşlarımız bunlar. Hayırlısıyla başa geldikleri zaman umarım. Şöyle bir sıkta bir tane kara olanımız var. Onu size bir uçurayım. Umarız uçar. Uf. Az kalsın yanlış kuşları uçuruyorduk. Teşekkürler canım. Tabii kuşlar açıkken bu şekilde uçmuyorlar pek. Şu karaoğlanımız sıka düşmüş durumda, taklası taklayı bırakmıyor. Birazdan onu uçuracağız. Kuşları içeri katıp uçuracağız. Şu an kuşlar açıkken uçmuyor bir türlü. Ama güzel bir şekilde şimdi kuşları içeri katıp uçuracağım arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.